Merhaba sevgili öğrenciler, Kimya Dersleri kanalına hoş geldiniz. yirmi dokuz günde T Y T Kimya kampımızın yirmi üçüncü gününün soru çözüm videosundayız. Bu dersimizde çözelti derişimleri ve koligatif özelliklerle ilgili toplamda on beş tane soru çözeceğiz diyelim ve soru çözüm dersimize geçelim. yirmi üçüncü gün K L testi birinci soru. Saf X katısı suda tamamen çözünerek iki farklı kapta aşağıdaki çözeltiler hazırlanmıştır. A kabında üç V hacmindeki suda altı M gram X katısı, B kabında altı V hacmindeki suda üç M gram X katısı çözülmüştür. Buna göre hangileri doğrudur? B kabındaki çözeltinin yoğunluğu daha fazladır diyor. Peki çözeltilerin yoğunluklarını karşılaştırmak için çözünen maddenin kütlesini çözücünün hacmine oranlayarak bir karşılaştırma yapabiliriz. A'nın yoğunluğu için çözünen madde altı M gram, çözücünün hacmi üç V, dolayısıyla altı bölü üçten iki M bölü V. Peki B için de aynısını yapalım. Çözünen üç M, çözücü altı V. Burada da bir bölü iki yani M bölü iki V. E, dolayısıyla M bölü V'ler aynı olacağı için iki bir bölü ikiden daha büyük. Yani A'nın yoğunluğu daha büyük diyebiliriz. B kabındaki yoğunluk daha fazladır diyor. O zaman bir yanlıştır. A kabındaki çözelti daha derişiktir diyor. Aslında ilk durumda bulduğumuzdan üzere A kabında bir V hacminde iki M çözünen madde var. Şöyle A kabı diyelim. V hacimde iki M çözünen madde. B'de ise iki V hacimde M yani V hacimde sıfır virgül beş M. Aynı hacimde A'da daha çok çözünen madde var. O zaman A kabındaki çözelti daha derişiktir ifadesi doğru. Birim hacimde çözünen X miktarı zaten birim hacimde bulmuştuk. A'da fazla, B'de az. B kabında daha azdır ifadesi de doğru. Çünkü A kabında V hacimde iki M gram var. B kabında ise V hacimde sıfır virgül beş M gram var. Yani daha az. Dolayısıyla iki ve üç doğru. Cevap D şıkkıdır. İkinci soru. iki yüz gram kütlece yüzde otuzluk X çözeltisi ile üç yüz gram yüzde kırklık X çözeltisi karıştırılıyor. Daha sonra elde edilen bu homojen karışıma bu etkiler yapılıyor ve her bir etki sonucunda çözeltinin kütlece yüzde derişimi hangisinde doğru verilmiştir? Yapılan etkilerde çökme olmuyor. Buharlaşmayı da ihmal ediniz. Peki birinci etki yüz gram su ekleniyor ve yüz gram su eklenince çözeltinin kütlece yüzde derişimi kaç? Buna bakacağız. Bunun için bu çözeltilerdeki X miktarını bulmamız gerekiyor. yüzde otuzluk ne demek? yüz gram çözeltide otuz gram X var demek. Bizde iki yüz gram varmış. iki yüz gramlık çözeltide iki katı altmış gram X var. Birinci çözeltide altmış gram X var. İkinci çözeltide yüzde kırklık yüz gramlık çözeltide kırk gram X vardır. üç yüz gramda o zaman üç katı yüz yirmi gram X vardır. altmış artı yüz yirmiden bu iki çözelti karıştırıldığı zaman yüz seksen gram X var. Şu birinci etki için yüz seksen gram X var. Çözeltinin tamamı da üç yüz artı iki yüzden beş yüz gramdı. beş yüz gramlık bir çözelti vardı elimizde ve yüz seksen gram X'ti. Durumumuz buydu. Sonra yüz gram su ekledik. E yüz gram su eklersek çözünen X'in kütlesi değişmez. X'in kütlesi aynı ama ne arttı? Çözeltinin kütlesi arttı. Ne kadar oldu? beş yüz gramda altı yüz gram oldu. Şimdi çözeltimiz altı yüz gram ve yüz seksen gram çözünmüş X var. O zaman yüz gram çözeltide ne kadar olur? altıda biri altıya böl, yüz seksen bölü altıdan otuz gram X. Yani kütlece yüzde otuzluk olmuştur diyebiliriz. yüzde otuzluk. Sonra yüz gram X katısı ilave ediliyor. Bu ard arda ilave ediliyor. Yani oluşan şu çözeltiye ilave ediyoruz. altı yüz gram olmuştu çözeltimiz. Şurada yapalım ikinci durum için. yüz gram X katısı ilave edersek çözelti yedi yüz gram olur. yedi yüz gram çözelti. yüz seksen gram X vardı. yüz gram X geldiği için iki yüz seksen gram X olmuş olur. yedi yüzde iki yüz seksen ise yüz gram çözeltide ne kadardır? yediye böl yediye böl. iki yüz seksen bölü yediden kırk gram X olur. Yani yüzde kırklık olmuş olur. İkinci durumda yüzde kırklık cevabımız çıktı. Üçüncü etkiye de bakalım. üç yüz gram su buharlaştırılıyor. yedi yüz gramlık çözeltiden üç yüz gram su buharlaştırırsam dört yüz gramlık bir çözelti olur. E, su buharlaştırdım. X'in kütlesi değişmez. Yine iki yüz seksen gram X var. dört yüzde iki yüz seksen ise yüz gram çözeltide ne kadar? dörtte biri dörde böl. Burada da yetmiş gram X, yani kütlece yüzde yetmişlik olmuş olur. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı diyebiliriz. Şunları biraz şöyle küçültelim. Şu diğer beşinci soruyla karışmasın. Şöyle olsun. Peki üçüncü soruyla devam edelim. Aşağıda oda sıcaklığında bazı çözelti örnekleri verilmiştir. Buna göre aynı koşullarda verilen çözeltilerin kaynamaya başlama sıcaklıklarının karşılaştırılması aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Tuz olarak sodyum klorür kullanılmıştır hepsinde. Peki kaynama noktalarını karşılaştırmak için derişimlerini bulmam gerekiyor. Birincisi kırk gram tuz, yüz gram su. Kütlece yüzde derişimini bulmak için bakın yüzde kırklık diyemem. Çünkü çözelti yüz gram değil, su yüz gram. yüz artı kırktan yüz kırk gramlık bir çözelti var ve bunun kırk gramı tuz. yüz kırkta kırk ise yüz gramlık çözeltide ne kadar tuz vardır diyorum. İçler dışlar çarpımı. yüz kırk çarpı soru işareti eşittir. kırk çarpı yüz soru işareti eşittir. Şöyle yapalım. dört bin bölü yüz kırk. Şöyle birer sıfır attım. dört yüzü on dörde bölelim. kırkta on dört üç kere denesek geçiyor kırk iki. iki kere deneyeceğiz. iki kere dört sekiz. iki.
on iki oluyor. yüz yirmide on dört. sekiz kere denesek sekiz kere dört otuz iki, üç var. sekiz üç de on bir. Yani yaklaşık olarak devam ediyor ama yaklaşık olarak yüzde yirmi sekiz diyebiliriz. Yaklaşık olarak kütlece yüzde yirmi sekizlik. İkincisi kütlece yüzde otuzluk diyor. Burada doğrudan kütlece yüzde derişimini vermiş zaten yüzde otuzluk. dört yüz gramlık bir çözelti var. Üçüncüsü otuz iki gram tuz, kırk sekiz gram su. otuz iki gram tuz, kırk sekiz gram su toplarsak seksen gramlık bir çözelti. Ve bunun otuz iki gramı tuz. O zaman yüz gram çözeltide ne kadar tuz vardır? İçler dışlar çarpımı. Soru işareti eşittir. otuz iki çarpı yüz bölü seksen. Birer sıfır gitti. sekize böldüm bir, sekize böldüm dört. Soru işareti eşittir kırk. Yani üçüncü çözelti yüzde kırklık. O zaman derişimi en yüksek olan üçün kaynama noktası da en yüksektir. O zaman üç büyükle başlayacağız. üç büyük. Daha sonra ikincisi yüzde otuzla, sonra birincisi üç, iki, bir, cevap beş şıkkıdır. Dördüncü soru. yüz mililitre suya aşağıdaki miktarları verilen maddeler ayrı ayrı kaplara atılıp çökme olmadan tamamen çözündüğünde hangisinin donmaya başlama sıcaklığının daha düşük olması beklenir? Hepsi yüz mililitre suya atılıyor. Farklı farklı maddeler var. Burada çözünen taneciğin miktarı önemli. C altı H on iki O altı şeker suda moleküler olarak çözünür. bir molde bir mol çözünmüş tanecik vardır. Sodyum klorür ise iyonlarına ayrışır. Bakın bir sodyum bir klor iki tane iyon verir her bir sodyum klorür. iki mol ise iki çarpı ikiden toplam dört mol iyon vardır. Sodyum klorür için şöyle iyonlaştırarak da görelim. Sodyum artı ve klor eksi diye iyonlarına ayrışacak. iki mol olduğu için bu da iki mol, bu da iki mol. Toplam dört mol iyon vardır. Peki iki mol magnezyum klorürde bir tane magnezyum klorürde bir magnezyum iki de klor üç iyon vardır. üç çarpı ikiden altı mollük tanecik var. bir mol alüminyum sülfatta her bir alüminyum sülfatta iki alüminyum üç de sülfat beş tane iyon var. beş çarpı birden burada beş mol. iki mol sodyum nitratta her bir sodyum nitratta bir sodyum bir nitrat. Toplam iki tanecik var. Bakın sodyum nitrata dikkat edin. Sodyum nitrat Na artı N O üç eksi diye iyonlarına ayrışır. Bu köktür. Kök parçalanmaz. Dolayısıyla bu iki mol ise bu da iki mol, bu da iki mol. iki çarpı ikiden bu da dört moldür. Ve atılan maddenin derişimi arttıkça donma noktası düşüyordu. Kimin derişimi en fazlaysa ki altı molle en fazla derişime bu sahip olacak aynı miktar çözücüde. Dolayısıyla donmaya başlama sıcaklığı en düşük C'nin olacak. Beşinci soru. Kütlece yüzde otuzluk tuzlu su çözeltisinde yüz yirmi üç gram tuz vardır. Buna göre çözeltideki suyun kütlesi kaç gramdır? Peki yüzde otuzluk ne demek? Bu çözeltinin her yüz gramında, yüz gram çözeltide otuz gram tuz var demektir. Diyor ki yüz yirmi üç gram tuz var. O zaman diyorum ki yüz yirmi üç gram tuz varsa bu çözelti kaç gram? İçler dışlar çarpımı soru işareti eşittir. yüz yirmi üç çarpı yüz bölü otuz. Birer sıfır gitti. Şöyle bin iki yüz otuz bölü üç. Peki on ikide üç dört kere, üçte üç bir kere dört yüz on. Demek ki bu çözelti dört yüz on gram. Ancak D'yi işaretlemem çünkü suyun kütlesini soruyor. Çözeltinin tamamı dört yüz on gram. Bunun yüz yirmi üç gramı tuz. dört yüz ondan yüz yirmi üçü çıkartırsam suyun kütlesini bulurum. ondan üç çıktı yedi, bir, ondan iki çıktı sekiz, üçten bir çıktı iki, yani iki yüz seksen yedi ile cevap C şıkkıdır. Altıncı soruyla devam edelim. Kütlece yüzde altmışlık dört yüz gram şekerli su çözeltisine kaç gram şeker eklenirse kütlece yüzde seksen derişimi olur. Çökme, buharlaşma olmadığı ve sıcaklığın sabit olduğu kabul edilecektir. Peki öncelikle kütlece yüzde altmışlık ne demek? Bu çözeltinin her yüz gramında, yüz gram çözeltide altmış gram şeker var demek. Peki bizim dört yüz gramlık bir şekerli suyumuz var. O zaman dört yüz gram çözeltide kaç gram şeker var? dört katı dört katı, o zaman altmış çarpı dörtten iki yüz kırk gram şeker var. Peki durumumuz bu. dört yüz gramlık bir şekerli suyumuz var. iki yüz kırk gramı şeker. Biz istiyoruz ki biraz daha şeker atalım ve derişimi yüzde seksen olsun. yüzde seksen ne demek? Bu çözeltinin her yüz gramında, yüz gramlık çözeltide seksen gram şeker olsun diyoruz. Peki ne kadar şeker ilave edersek böyle olur bilmiyoruz. O x gram olsun. X gram şeker ilave edilince yüzde seksenlik olsun. Peki bizim dört yüz gramlık bir çözeltimiz vardı. X gram şeker ilave edersek dört yüz artı x gramlık bir çözeltimiz olmaz mı? Evet. Peki bizim iki yüz kırk gram şekerimiz vardı. X gram şeker ilave edersek iki yüz kırk artı x gramlık bir şekerimiz olmaz mı? Evet. Peki burada doğru orantı geçerli. İçler dışlar çarpımı yapalım. O zaman seksen çarpı dört yüz artı x eşittir yüz çarpı iki yüz kırk artı x. Şöyle birer sıfır atalım. Şu sekizi dağıtalım. Burada da onu dağıtalım. Şurada devam edelim. sekiz çarpı dört yüz otuz iki, iki sıfır artı sekiz x eşittir iki bin dört yüz artı on x. sekiz x'i buraya, iki bin dört yüzü buraya aldım. üç bin iki yüz eksi iki bin dört yüz eşittir on x eksi sekiz x iki x. Burası da sekiz yüz oldu. sekiz yüz eşittir iki x, x buradan dört yüz. Yani dört yüz gram şeker ilave etmeliyim ki yüzde seksenlik olsun. Çökme, buharlaşma olmadığı zaten kabul ediliyordu. Yani bu kadar ilave edilince işte çökme olur gibi düşünebiliriz belki ama bu olmadığı zaten kabul ediliyor. Yedinci soru. iki yüz elli beş gram saf suya altmış gram X tuzu ilave edildiğinde on beş gram X tuzunun çözünmeden dibe çöktüğü gözlemleniyor. Buna göre çözeltinin kütlece yüzde derişimi kaçtır? Buharlaşma olmadığı ve sıcaklığın sabit olduğu kabul edilecek.
Peki iki yüz elli beş gram suyum var. altmış gram X tuzu ilave ediyorum ama on beş gramı çözünmüyor. Dolayısıyla çözeltiye dahil değil. O direkt dibe çökecek. O zaman altmış eksi on beşten kırk beş gram X çözünecek. iki yüz elli beş gram su. kırk beş gram da çözünmüş X olacak. E toplarsak o zaman bu çözelti üç yüz gramlık bir çözelti olur. Ve üç yüz gramlık çözeltide kırk beş gram X çözündüğüne göre o zaman yüz gramlık çözeltide ne kadar çözünür derim? üçte biri, üçte biri. kırk beşi üçe bölersek on beş gram X, yani kütlece yüzde on beşlik olur. Cevap da A şıkkıdır. sekizinci soru. Kütlece yüzde onluk iki yüz gram X çözeltisine otuz gram X, yirmi gram su ilave ediliyor. Buna göre son durumdaki çözeltinin kütlece yüzde derişimi kaçtır? Çökme, buharlaşma olmadığı ve sıcaklığın sabit olduğu kabul edilecektir. Yani bu genel bir kabul aslında, herhangi başka bir durumu düşünmeyelim diye. Peki kütlece yüzde onluk iki yüz gram X çözeltisi bu ne demek? Kütlece yüzde onluk her yüz gramlık çözeltide on gram X var demek. Bizde iki yüz gramlık bir çözelti var. iki katı, o zaman yirmi gram X var demek. Peki iki yüz gram çözelti ve yirmi gram X'imiz vardı. otuz gram X ve yirmi gram su ilave ettiğimiz zaman toplam elli gram madde ilave etmişiz demektir. iki yüz gramlık çözeltimiz olur iki yüz elli gram. iki yüz elli gram çözelti. Peki yirmi gram X vardı. otuz gram X de ilave ettik. elli gram X oldu. Yani bu maddeleri ilave edince iki yüz elli gramlık bir çözeltimiz, içinde de elli gram X tuzu var. iki yüz ellide elli gram varsa o zaman yüz gramlık çözeltide ne kadar X vardır? beşte biri, beşte biri yüzü beşe böl yirmi. Yani kütlece yüzde yirmilik, cevap da beş şıkkıdır. Dokuzuncu soru. Kütlece yüzde kırklık iki yüz gram etil alkol su çözeltisinde bulunan etil alkolün hacmi kaç mililitredir? Peki kütlece yüzde kırklık ne demek? Bu çözeltinin her yüz gramında kırk gram etil alkol var demek. Peki bizde iki yüz gramlık bir çözelti var. O zaman iki yüz gramlık çözeltide ne kadar var? iki katı iki katı seksen gram var. Peki bize kaç gram diye sormuyor. Kaç mililitre diye soruyor. Peki etil alkolün yoğunluğu sıfır virgül sekiz olarak verilmiş. Yoğunluk kütle bölü hacimdir. Yoğunluğu sıfır virgül sekiz eşittir. Kütlesi seksen. Buradan hacmini bulacağız. Hacim o zaman seksen bölü sıfır virgül sekiz. Her iki tarafı on ile çarp. sekiz yüz bölü sekiz yani yüz. O zaman hacmi yüz mililitre, cevap da beş şıkkıdır. onuncu soru. sekiz yüz gram suyun içerisinde iki miligram X eksi iyonu çözünmüştür. Suyun içindeki X eksi iyonunun derişimini ifade etmek için aşağıdaki birimlerden hangisini kullanmak en uygundur? Bakın sekiz yüz gramda iki miligram, yani çok çok az miktarda çözünmüş. Bunun gibi çok az çözünmüş durumlarda derişim birimi olarak P P M'i kullanıyorduk. Dolayısıyla cevap doğrudan D şıkkıdır. E, kütlece yüzde derişimi kullanmak istesek sekiz yüz gram iki miligram. Miligramı grama çevirecektik önce. Peki bilmeliyiz ki bir gram bin miligram, yani on üzeri üç miligram. Dolayısıyla bir miligram on üzeri eksi üç gram.
E sekiz yüz gramla iki çarpı on üzeri eksi üçü toplayacaktık. O zaman da sekiz yüz artı sıfır virgül sıfır sıfır iki yani sekiz yüz virgül sıfır sıfır iki. Peki kütlece yüzde derişim için sekiz yüz virgül sıfır sıfır ikide iki çarpı on üzeri eksi üç ise yüzde ne kadar diyecektim. Bunun da sekize bölünmüş hali iki bölü sekiz çarpı on üzeri eksi üç, işte bir bölü dört sıfır virgül yirmi beş çarpı on üzeri eksi üç, yani sıfır virgül bir iki üç yirmi beş. Böyle bir, hatta şurayı da ihmal ederek bu hesaplamayı yaptım. Yani çok çok düşük bir değer. Kütlece yüzde derişimle ifade edersek böyle ifade ediyoruz. Hacimce yüzde derişim için işte bu gramların yoğunlukla önce hacme çevirip yine benzer bir değer gelecek. Çok düşük. E çözünürlük zaten çözünebilen maksimum madde miktarıdır. Molarite henüz görmediğimiz bir değer. Onunla da hesaplarsak çok küçük. Ama P P M ile hesaplasak, mesela hesaplamasını da yapalım. sekiz yüz gram sıfır virgül sekiz kilogramdır. sıfır virgül sekiz kilogramda iki miligramsa bir kilogramda ne kadar diyeceğiz? İçler dışlar çarpımı. Buradan iki bölü sıfır virgül sekiz yani yirmi bölü sekiz işte on bölü dört yani iki buçuk gelecek. iki virgül beş P P M gayet uygun bir değer. O yüzden en uygunu P P M'i kullanmaktır. on birinci soru. Yukarıdaki çözeltilerin kütlece yüzde derişimleri ve çözelti kütleleri verilmiştir. Buna göre kaynama noktalarının karşılaştırılması aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Bakın kaynama noktasını karşılaştırırken derişime bakıyoruz sadece. Ve derişim arttıkça, çözünen maddenin derişimi arttıkça kaynama noktası da artıyor. Yani kütlesinin hiçbir önemi yok burada. Ve aynı maddeler çözülmüş. O zaman doğrudan derişimlere bakacağım. Derişimi en yüksek olan yüzde kırk ile üçüncüsü. O zaman üçün kaynama noktası en büyük. Sonra yüzde yirmi ile birincisi, yüzde on ile ikincisi, üç, bir, iki şeklinde sıralarım. Yani cevap B şıkkıdır. on ikinci soru. Koligatif özelliklerle ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Çözeltilerin elektrik iletkenliği koligatif özellik değildir. Doğru. Çünkü elektrik iletkenliği maddenin cinsine bağlıdır. Örneğin tuzlu su elektriği iletir ama şekerli su iletmez. Koligatif özellik ise maddenin cinsine bağlı olmayan, derişimine bağlı olan özelliklerdir. O yüzden değildir demesi doğru. Çözeltideki taneciklerin derişimine bağlıdır koligatif özellik. Doğru. Çözünen maddenin cinsine bağlı olmayan özelliklerdir. Doğru. Kaynama noktası yükselmesi ve donma noktası alçalması koligatif bir özelliktir. Doğru. Çözünen madde ile çözücü veya çözelti arasındaki oranı ifade eder diyor. Ancak buradaki ifade derişimin tanımı. Derişim çözünenle çözücü ya da işte çözünenle çözelti arasındaki bir oranı ifade ediyor. Koligatif özelliği ifade etmiyor. Dolayısıyla E şıkkı yanlıştır. on üçüncü soru. Çözeltilerin sahip olduğu özelliklerle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Donma ve kaynama noktaları sabittir diyor ancak yanlış. Çözelti bir karışımdır ve karışımların donma, kaynama noktaları sabit değildir. Çözünen maddenin derişimine bağlı olarak değişir.
Tuzlu su çözeltisinin kaynama noktası saf çözücüsünden yüksektir ifadesi doğru. Saf çözücüsü örneğin su yüz derecede kaynar deniz seviyesinde. Tuzlu suda ise kaynama noktası daha yüksektir. Tuz atıldıkça kaynama noktası artar. Atıyorum yüz iki derece. Dolayısıyla doğru. Uçakların dış yüzeyinin propilen glikolle yıkanması donma noktasını yükseltmek içindir diyor ancak yanlış. Tam tersi. Uçakların dış yüzeyini propilen glikolle yıkamak donma noktasını düşürmek içindir. Kışın uçaklar uçarken dış yüzeyini donma istemeyiz. O yüzden yıkanır. Yükseltmek için değil, düşürmek içindir. Dolayısıyla cevap yalnız iki A şıkkıdır. on dördüncü soru. Yukarıdaki kaplarda içerisindeki saf su miktarı verilen kaplara üzerinde belirtilen miktarda sodyum klorür atılarak çözünüyor. Buna göre çözeltilerin donma noktalarının karşılaştırılması hangisinde doğru verilmiştir? Derişimlerini bulmamız gerekiyor. Derişimi bulduktan sonra derişim arttıkça donma noktası azalır. Bunun üzerinden karşılaştırabiliriz. Mesela hepsinin yüz mililitrede çözünen maddesini bulursak bu derişimi ifade edecektir. yüz mililitrede yedi gram var. iki yüzde on gramsa o zaman yüz mililitrede beş gram sodyum klorür olacak. iki yüzde yirmi ise yüz mililitrede on gram sodyum klorür olacak. O zaman derişimlerini büyükten küçüğe sıralayacak olursak, üçünde de aynı miktar çözücüde en fazla on gramla birincisinde en fazla çözünen var. Derişim en fazla birincisi. Sonra yedi ile üçüncüsü. Sonra beş ile ikincisi. Peki derişim arttıkça donma noktası azalıyor. O zaman derişimi en küçük olan ikinci çözeltinin donma noktası en büyük. Sonra üçüncü çözelti. Sonra birinci çözelti. iki, üç, bir şeklinde sıralarım. Dolayısıyla cevap bu durumda E şıkkıdır. on beşinci ve son soru. Tuzlu suyun bir A T M dış basınçlı ortamdaki kaynama grafiği aşağıdaki gibidir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Peki bu grafikte şu nokta doymamış çözeltiydi ve A noktası tam kaynama noktasıydı. Çözeltinin kaynama noktası. Burada da yine doymamış çözeltiydi ve B noktasına kadar derişim arttığı için kaynama noktası artıyordu. B noktasından itibaren doymuş çözeltiydi. Yani B C aralığında çözelti doymuş, şu aralıkta çözelti doymamıştır. Peki A B ve B C aralığındaki buhar basıncı aynıdır. A B aralığındaki buhar basıncı bu aralıkta kaynadığı için dış basıncı eşittir. B C aralığında da kaynıyor. Yine buhar basıncı dış basıncı eşit. Dolayısıyla birbirine de eşittir. Yani aynıdır. Bu doğru. A noktasında çözelti kaynamaya başlar. Evet, burası kaynama noktası. Doğru. B noktasından itibaren zamanla tuz dibe çöker. B noktasından itibaren çözelti doymuştur. Dolayısıyla su buharlaştıkça tuz dibe çökecek. Dolayısıyla bu ifade doğru. Üçü de doğru. Cevap E şıkkıdır. Ve bu soruyla birlikte yirmi üçüncü günümüzü bitirmiş olduk. yirmi dördüncü günde de ayırma tekniklerini inceleyerek bu üniteyi tamamen bitireceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.